Herkese merhaba, biz Örgütopya'dan Nurgün ve Kuğu. Bugün sizlere yün örerken kullandığımız iplerle ilgili genel bir tanıtım videosu çekmek istedik. Biliyorsunuz örgü örmek ilmeklerle bir kumaş yaratma işi ve bu kumaşın da kalitesi genel anlamda söylediğimizde güzel bir iple, güzel bir gerginlikle, şiş üzerinde o ipin doğru gerginlikle uygulanmasıyla ortaya çıkıyor. Ne çok elek gibi çok büyük bir şişle örülmesiyle oluşan bir kumaş hoşumuza nasıl gitmezse ya da çok sıkı bir kumaşı da hoşlanmıyoruz. Dolayısıyla önemli olan iyi bir proje oluştururken güzel bir modelle doğru bir ipi bir araya getirmek, kullanmak. Fakat burada da modellere baktığımızda örnek için elimize aldığımızda hemen ilk başta nasıl bir iple örülmüş diye bakıyoruz ve karşımıza bir sürü terimler çıkıyor. D K, worsted, lace. Bunlarla ilgili bir takım açıklamalar yapma ihtiyacı duyduk. Dolayısıyla da uluslararası standartlarda ya da standartize edilmiş e, iplik e, tanımlayan terimleri size kısaca bir özetleyelim istedik.
Evet. Önümüzde gördüğünüz sekiz tane ip var ve bunları neden seçtik? İşte standart yabancı kaynaklarda gördüğümüz tanımlar hep bu sekiz tip iplik üzerinden adlandırılıyor. Numara da verilmiş bunlara. Sıfırdan başlıyor. En incesi sıfır olmak üzere. En kalını da yedi numaraya kadar gidiyor. Şimdi bir projeyi oluştururken işte seçeceğimiz ip de Nurgül'ün de söylediği gibi tarife bakıyoruz. Nasıl bir ip kullanılacak? İşte diyor ki mesela D K. D K orta kalınlığa denk geliyor. Türkçe'de maalesef bu İngilizce'deki gibi bir terminolojisi yok bunun.
Bir terminolojisi yok.
Onun için biz işte ekstra ince, ekstra kalın falan diyoruz bazen. E, fakat biz bunlar için bir e, tablo oluşturduk. Buna bizim web sitemizden ulaşabilirsiniz. w w w nokta örgütopya nokta com web sitesinden veya bu videonun altındaki linkten de ulaşabilirsiniz. İndirebilirsiniz bu tabloyu. E, İngilizceleri mesela şöyle incecik bir ipe lace deniyor. E, sıfır numara, fingering, sport weight, e, D K, e, worsted, aran ya da chunky, bulky ve jumbo diye gidiyor. Bunların İngilizceleri bunlar. Biz e, Türkçelerini maalesef işte dediğim gibi ekstra ince, ince, kalın vesaire bu şekilde adlandırdık. Bunlarda önemli olan şey tarifte bize bir numune ölçüsü örün deniyor. Bu genelde ona on, yani on santime on santim büyüklüğünde bir kare oluyor. O, o karede ne kadar ilmeğimiz var, ilmek sayısı ve ne kadar sıra var. Sıra sayısı veriliyor. Zaten bizim tablomuzda da bunu göreceksiniz. on santimetrelik numune ölçeğinde İşte lace'de kaç ilmek var, chunky'de kaç ilmek var. Biz bunları e, özetledik. Bir de yine tabloda göreceğiniz tavsiye edilen şiş numaraları verilmiş durumda. Yani şöyle bir ipi belki üç numarayla örmek istersiniz ama böyle kalın bir ipi üç numarayla örerseniz güzel olmaz. İşte orada sekiz numara, on numara gibi büyük şişlere gidersiniz. E, dolayısıyla yani bunlara birazcık bakıp ona göre karar vermek çok önem teşkil ediyor. Bize hep soruyorlar mesela bu bir kazağı beğeniyorlar. Bunda nasıl bir ip kullanalım? İşte bunları tanımlamak için biz de diyoruz ki işte D K buna uygun veya işte fingering buna uygun. Ee, sizin de bunları e, öğrenmenizde, bilmenizde yarar var diye düşündük.
Bir de şöyle bir şey var. Bizde yani eskiden annelerimizden gördüğümüz üç yüz gramdan, dört yüz gramdan bir kazak çıkar gibi bir terim var. Aslında o doğru değil. Genelleme olarak evet ama yani bir e, worsted ya da kalın bir ipin üç yüz gramıyla efendim D K ya da fingering bir ipin üç yüz gramı aynı uzunlukta değil.
Evet.
Esas önemli olan metraj aslında. Projede e, kaç metre ip gittiğini söylüyor. O kalınlıkta bir ipin çok aynen
Bir de ipin içeriği de çok değiştiriyor tabii. Yani yünün ağırlığıyla pamuğun ağırlığı farklı olduğu için işte dört yüz gram pamukla dört yüz gram yün metrajı şeyi, gramajı aynı olsa bile maalesef aynı şeyde değil.
ağırlığı da aynı değil. Kesinlikle. E, bu standart terimleri kullanmak şundan da dolayı da çok önemli.
<laughs> Metrede değil.
Kuğu'yla ben kendi iplerimizi eğirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bir ip eğirdiğiniz zaman yani kendiniz bir ip oluşturuyorsunuz. Peki bu ip worsted mi ya da D K mi?
Hı hı.
Yani onun on santime on santimlik bir numunesinde herhangi bir işte kalınlıktaki bir şişle ördüğümüzde içerisinde yaklaşık olarak işte yirmi ilmek mi yirmi beş ilmek mi olduğunu bilirsek ona biz ona tanımlama olarak bir worsted ipe denk geliyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Ve ona göre bir projede kullanırız kendi projelerimizde.
Ona göre bir proje. Ya da mesela şimdi çok e, kullanılan bir şey e, böyle ince işte e, lace bir iple, ne bunun adı?
Hı.
Mohair diyelim ki çok ince bir iple başka bir ipi kalınla birlikte kullanarak farklı bir kalınlık oluşturuyoruz aslında.
Mohair. Hı hı.
Bunu da biz e, numaralandırmayı bilmiyoruz şu anda. Size bunlarla ilgili detaylı bilgileri önümüzdeki videolarda açıklayacağız, bunların kalınlığını nasıl belirleyeceğimize dair ama e, o zaman bu ip ne bununla olan şişle örülecek ne de bununla e, kullanılan şişle örülecek.
Uygun olan kişi.
Tabii ki önemli olan sizin kendi seçtiğiniz model. Sıfırdan bir şey tasarlıyorsanız istediğiniz gibi örebilirsiniz.
Evet.
İsterseniz bunu on numara şişle örün. Ama sonuçta e, uygulamak istediğiniz model varsa ona en yakını bulmak için de bu tanımlamalara aşina olmak lazım.
Hı hı. Tanımlamalara aşina olmak gerekiyor.
Bunlar da bir aralıkla veriliyor. Yani üç numara şişle dört numara şiş arasında deniyor.
Hı hı.
Çünkü Kuğu'nun eliyle benim elim çok farklı.
Evet.
Çünkü önemli olan uygun gerginliği, tension'ı yakalamak. Dolayısıyla bu bizim tablolarımıza bakarak e, buradan en azından e, bir ip için, bir model için nasıl bir genelleme yapacağımıza karar verebilirsiniz.